Herkese merhaba. Şimdi fitness'la birazcık bile ilgilendiyseniz şu kuralı duymuşsunuzdur. Kas yapmak istiyorsan ağır kaldırmak zorundasın, değil mi? Peki ya size bu kuralı resmen altüst eden bir yöntem var desem? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Düşük yük paradoksunun ardındaki bilim, yani kan akışı kısıtlamalı antrenman. Yani düşünün bir, ciddi ciddi kas yapmak ama bunu yaparken böyle şok edici derecede hafif ağırlıklar kullanmak. Bu fikir bildiğimiz her şeye meydan okuyor aslında. Ağır kaldır, büyü kuralına tamamen ters. Ama işte ya bu kuralın çok zekice bir istisnası varsa?
İşte bu duruma düşük yük paradoksu deniyor ve fitness kurallarını adeta yeniden yazıyor. Bu bölümde bu ilginç paradoksun arkasındaki bilimi, yani kan akışı kısıtlamalı antrenmanı ya da daha sık duyacağınız adıyla BFR'ı tüm detaylarıyla masaya yatıracağız. Peki, haydi başlayalım. Her şeyden önce bu ilginç yöntemin bir temellerine inelim bakalım. BFR tam olarak ne demek ve nereden çıkmış bu fikir?
BFR'ın temel mantığı aslında çok zekice. Şöyle çalışıyor. Çalıştırdığınız kasın, diyelim ki kolunuzun üst kısmına özel bir manşet, bir tür kelepçe takıyorsunuz. Bu manşet, kasa taze kan getiren atar damarını hafifçe sıkıştırıyor, yani kan girişi yavaşlıyor ama durmuyor. Asıl olaysa kastan kirli kanı götüren toplar damarları tamamen kapatması. Sonuç ne oluyor? Kasın içinde yapay bir kriz ortamı yaratmış oluyoruz. Vücut da bu krize çok hafif ağırlıklar kullanıyor olsanız bile büyü sinyallerini ateşleyerek cevap veriyor.
Bu yöntemin çıkış hikayesi de acayip ilginç. Her şey ta 1966'da başlıyor. Doktor Yoshiaki Sato uzun bir Japon töreninde otururken bacaklarının uyuştuğunu fark ediyor ve o uyuşmayla birlikte gelen yoğun pump hissinin ağır bir bacak antrenmanından sonraki hisle birebir aynı olduğunu anlıyor. İşte o an bir aydınlanma yaşıyor. Yıllarca bisiklet lastiği, ip, ne bulursa kendi üzerinde denemeler yapıyor. Ve asıl kırılma noktası ne zaman oluyor biliyor musunuz? Kayak yaparken bacağını kırıyor ve kendi geliştirdiği bu protokolle, yani Kaatsu ile kendini tedavi ediyor. Sonuç inanılmaz. Neredeyse hiç kas kaybı yaşamadan iyileşiyor. İşte bu olay yöntemin gücünü kanıtlıyor ve bilim dünyasının dikkatini çekiyor.
Peki tamam, hikayesi güzel de BFR tam olarak nasıl çalışıyor? Vücudu bu şekilde kandırmayı nasıl başarıyor? Aslında her şey kasın içinde akıllı bir kriz ortamı yaratmaya dayanıyor.
Bunu bir otoyol benzetmesiyle anlatayım. Kasa temiz kan getiren atardamarlar var ya, işte o otoyolun girişini tam kapatmıyoruz. Sadece bir şeridini daraltıyoruz. Yani oksijen ve besinler hala içeri sızabiliyor. Ama asıl olay şu, kastan atık ürünleri uzaklaştıran toplar damarlar, yani otoyolun çıkış rampası tamamen kapalı. E ne oluyor o zaman? Kasın içinde korkunç bir trafik sıkışıklığı yaşanıyor. Bütün metabolik atıklar içeride birikiyor. Ve işte bu birikim büyüme sinyalini ateşleyen o büyük alarm zili oluyor.
Yani özetle yarattığımız bu kontrollü kriz ortamı vücuda adeta bağırıyor. Hey, burada ciddi bir sorun var, hemen büyüme ve onarım sürecini başlatmamız lazım. Ve işin en güzel yanı ne? Bütün bunları eklemlerinize o ağır yüklerin stresini bindirmeden yapıyor.
Peki, bu büyüme sinyali nasıl çalışıyor? Aslında BFR'in kas büyümesini tetiklemek için kullandığı iki ana silah var. Ben buna ikili vuruş demeyi seviyorum. Tam bir boks maçı gibi.
İlk vuruşumuz kimyasal bir sinyal, metabolik stres. Şimdi düşünün, kan çıkışı kapalı olduğu için kasın içindeki oksijen seviyesi hızla düşüyor. Yerine ne doluyor? Laktat gibi bir sürü metabolik atık. Kasın içi resmen asidik bir çorbaya dönüyor. İşte bu kimyasal kaos vücuda acil bir SOS sinyali gönderiyor. Vücudun cevabı mı? Büyüme hormonlarını salgılamak ve normalde sadece o en ağır squatlar için sakladığı en güçlü, en hızlı kasılan tip 2 liflerini, yani elit komandolarını yardıma çağırmak.
Gelelim ikinci vuruşa. Bu tamamen fiziksel bir etki, hücresel şişkinlik. Hani o antrenmandan sonra hissettiğimiz meşhur pump hissi var ya, işte BFR bunu zirveye taşıyor ve bunun hücre seviyesinde çok önemli bir anlamı var.
İçeride biriken kan ve sıvı yüzünden kas hücresi adeta bir su balonu gibi şişiyor ve hücrenin zarı, yani dış duvarı, bu gerilimi bir tehdit olarak algılıyor. Hücrenin iç sesi adeta şöyle diyor: Bir dakikaya ben bu kadar gerilirsem patlayabilirim. Duvarlarımı acilen daha sağlam inşa etmeliyim. İşte bu hayatta kalma içgüdüsü protein sentezini, yani kas inşaatını başlatıyor. Sonuç, daha büyük, daha güçlü kaslar.
Şimdi bütün bu anlattıklarım kulağa harika geliyor, değil mi? Ama burada çok çok önemli bir konuya parmak basmamız lazım. Güvenlik. Çünkü bu yöntem kulağa geldiği kadar basit değil ve eğer yanlış uygulanırsa ciddi riskler taşıyabilir. O yüzden burayı çok dikkatli dinleyin. BFR'yi güvenli ve etkili kılan altın kuralın adı LOP, yani ekstremite oklüzyon basıncı. Bu ne demek? Bu, sizin kolunuza veya bacağınıza giden kan akışını tamamen durdurmak için gereken en düşük basınç miktarıdır. Bu, sizin parmak iziniz gibi kişisel bir değer. Güvenli antrenman basıncı da işte bu kişisel LOP değerinizin %40'lı veya %50'si gibi belirli bir oranında ayarlanır. Yani bu şöyle bir sıkayım yeter diye tahminle yapılacak bir iş asla değil.
Peki neden benim LOP değerim sizinkinden farklı? Çünkü bu değer o kadar çok şeye bağlı ki. Sizin tansiyonunuz, kolunuzun veya bacağınızın ne kadar kalın olduğu, kullandığınız manşetin genişliği, hatta damarlarınızın derinde mi yüzeyde mi olduğu bile bu değeri değiştirir. İşte bu yüzden internette gördüğünüz şu kadar basınç uygulayın gibi tavsiyeler hem işe yaramaz hem de potansiyel olarak çok tehlikeli.
Ekipman seçimi de bu yüzden hayati önem taşıyor. Bakın, bu tabloda fark çok net. Sizin kişisel LOP değerinizi ölçebilen profesyonel otomatik sistemler en güvenli ve en hassas olanlar. Bunlar altın standart. Manuel pompalı manşetler bir nebze daha iyi ama onların da bir uzman tarafından Doppler cihazıyla kalibre edilmesi lazım. Peki ya o gördüğümüz basit elastik bantlar? Onlar tamamen bir tahmin oyunu, yani en riskli seçenek. Unutmayın, bu işin şakası yok. Güvenlik için hassasiyet şart.
Peki, bu kadar teoriden sonra biraz da pratiğe bakalım. Gerçek hayatta BFR kimin işine yarar? Kimler bu yöntemden fayda görebilir?
BFR'nin gücünü anlamak için size çok çarpıcı bir vaka çalışmasından bahsetmek istiyorum. Konumuz sporcuların korkulu rüyası olan ön çapraz bağ ameliyatı sonrası iyileşme süreci.
Şimdi rakamlara dikkat edin. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. 8 haftanın sonunda standart rehabilitasyon programını takip eden grup bacak kaslarının %25'ini kaybetmiş. Yani dörtte birini. Ama rehabilitasyonla BFR eklenen grup, onlardaki kayıp sadece %5. Bu, BFR'ın ameliyat sonrası kas erimesini, yani atrofiyi önlemede ne kadar muazzam bir araç olduğunu gözler önüne serir.
Yani BFR sadece ameliyat sonrası hastalar için bir can simidi değil. Düşünün, yaşa bağlı kas kaybı yani sarkopeni ile mücadele eden yaşlılar için çok güvenli bir seçenek. Yoğun sezonda eklemlerini dinlendirmek isteyen ama kas kaybetmek istemeyen sporcular için harika bir toparlanma aracı. Hatta omzunda, dizinde, tendinit gibi ağrıları olan ve ağır kaldıramayan ama yine de kaslarını güçlendirmek isteyenler için de biçilmiş kaftan.
Ancak burada çok önemli bir noktayı netleştirelim. BFR ağır antrenmanları çöpe atacağımız sihirli bir değnek falan değil. O, alet çantamızdaki çok özel ve akıllıca kullanılması gereken bir araç.
Şöyle bir karşılaştıralım. Bakın, konu kas kütlesi kazanmak yani hipertrofi olduğunda hem ağır antrenman hem de BFR çok ama çok etkili. Ama eğer hedefiniz maksimal kuvvetse, yani tek tekrarda kaldırabileceğiniz en ağır kiloyu arttırmaksa, o zaman ağır antrenman hala kral, tartışmasız. BFR'ın asıl süper gücü ise eklemlere bindirdiği stresin neredeyse sıfır olması. Yani bu bir ya o ya bu seçimi değil. Bu ikisi doğru bir programda birbirini mükemmel bir şekilde tamamlıyor.
O zaman her şeyi toparlayacak olursak, bugünün ana fikri ne? BFR, doğru kişiye özel basınçla yani LOP ile yönlendirildiğinde kasın içinde akıllı bir kriz yaratıyor. Bu kriz, yani o bahsettiğimiz metabolik stres ve hücresel şişkinlik, vücuda çok hafif ağırlıklarla bile büyü sinyalini göndermenin en güvenli ve en zeki yollarından biri.
Ve bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer kas gelişimini daha az fiziksel stresle, daha az yıpranmayla tetiklemeyi öğreniyorsak, acaba BFR gibi yöntemler, kişiye özel tasarlanmış akıllı antrenmanların geleceğine dair bize bir ipucu mu veriyor? Bu sorunun cevabını sanırım zaman gösterecek.